Selam arkadaşlar. Bugün sizle bunun ismi neydi lan? Herhalde bunun ismi Cehennem Kulesi de. Evet. Ya şimdi işte Cehennem Kulesi bildiğiniz gibi çok zor. Bunu ya ama ben niye atlayamıyorum? Bunu bitirmeye çalışacağız. Artık nasıl bitireceksek. Yemin ederim atlayamıyorum ya, bir saniye. Lan oğlum. Hı, atladım. Allah. Oy. La düşeceğim diye çok korkuyorum ya. Oy. Ana ya ama ya. Oradan nasıl amına koyayım. Tövbe tövbe. Hop. Al. Hop. Hop. Ay. Tamam. Ya. Ya ben orayı göremedim ki. Bu ne ya? Eğer bunu bitiremezsem başka bir oyuna geçerim belki. Sinirleniyorum şu an, o yüzden başka bir oyuna geçebilirim. Ya tamam, ben çıkıyorum, başka bir oyuna giriyorum, sonra görüşürüz. Selam arkadaşlar. Şimdi örümcek oyunu oynuyorum. Oğlum kasması bir gitsin. Şimdi örümcek oyunu oynuyorum arkadaşlar. Şey lan, ne diyeceğim lan ben? Şimdi bunlar bitsin. Bu örümcek hepsini öldürsün veya kaçsınlar mor anahtarı bulup ben durduruyorum. Hadi bay bay. Bay bay. La bitiyor süre. Arkadaşlar sadece bir kişiyi öldürdü. Ben öyle gördüm. Şimdi oyuna devam ederim. İşte biraz bekledim, oldu işte. Şimdi acaba kim olacak, çok meraklıyım. İnşallah ben olurum.
La böyle niye değişik isim var ben anlamıyorum bak. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Arkadaşlar mesela siz Roblox'u sildiniz. Sonra yine yüklediniz. Böyle Eren 84 gibi eski çarınız varsa hemen girebiliyorsunuz. Yani öyle işte. Bir şeyler yazıyorlar. Yakalanınca isminci kırdım bilerdim yakalandım. Ne yazdı lan bu şimdi? Ne su? La kız oldu ya. Arkadaşlar ben buraya geçiyorum. Vote diyeceğim. Vote bazıları yapmazsa durduruyorum. Neyse durduruyorum. Vote yapmıyorum. Evet şimdi aç. Oğlum kamerada bir sorun mu var? Bu ne? Bir saniye. Anladım. Şimdi oyuna döneceğim. Bir kamera var. Kameraya da bir an bakıyorum. Neden siz boş yere dağlar dağlar. Lan ne oldu? Mouse çarpılıyor. Çarpılma. Heh oldu la. Ana. Böyle hileyle alabiliyorum bakın. Lan oğlum bir durun ya. Lan ama. Heh. Verin. Tamam bakın aldım bir şey. Aa, bunu daha koymadınız mı? Utanın ya. Ne kadar sapıksınız. Ha amına. Yüzüme kapatıyor bu ya. Tövbe. Oğlum çok iyi oynardım da bir an kameraya bak. Koptu. Şu an kameraya baktığım için oynayamıyorum.
Aa, konuşmayı unutuyorum. Oğlum dönüp dolaşım niye aynı yere ben geliyorum? Nasıl o koymayı becerdim? Oğlum yemin ederim hiçbir şey göremiyorum ya. Bu oyun sanki kanser bir şey. Heh. Buradaymış ya. Kaç saat seni arıyorum merdiven. Zaten merdivensiz hiçbir şey olmuyor ki. Sebepsiz boş yere. Ne diyorum lan ben? Oy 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 oy. Help me. La kaçsana işte, help diyorsun geri zekalı. Şimdi o ne yapacağız? Şunu bir alayım. Her şeyi ben yapıyorum. Utanın ya. Biraz utanır mısınız? Her şeyi ama her şeyi ben yapıyorum. Ya orada çocukların hepsi sıkışmış kalmış ya. Bana yardım ederdi. Hep yardım ediyorum onlara. Bir şey yapmıyorum lütfen. Oo, iyi iyi. Her yere örümcek ağı kaplamış lan. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakacağız. La ayı gibi. Ne yapayım? Sebepsiz boş yere beni dağlar. Acaba öbür şeyi de açmışlar mı? Lan ne oluyor? Ay. La öbürünü kopardın. Fuck mıdır nedir?
Çok iyi oturdun mu lan sen? Oğlum bırak da şuradan geçeyim Allah rızası için ya. Oyalayın aga. La bak hep anahtar benim elimde ya. Vay şerefsiz namussuz. Üf, ama abi ya. Bir çekil oradan. Yarrak. Kardeşim sen kendini feda etsene ya. Sen orada boş boş duruyorsun. Bir örümcek ağı açılır, bana yardım edersin. Mesela kız gitsin. Kız gitsene. Ya ne oluyor aga, beni sıkıştırmayın. Seçeceğim ha. Bir feda etsin. Evet. Sebepsiz boş yere. Hayır hayır, ben feda etmem. Ya. Üf, demek buraya kadarmış. Ya ama ya. Evet arkadaşlar, şimdi ben örümcek olduğumda size göstereceğim, tamam mı? Örümcek olduğunda size göstereceğim. Bir de karakterimi göstereyim. Arkadaşlar karakterim bu. Şaka lan, bu niye olsun? Benim karakterim bu arkadaşlar. Yani güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bir saniye. Daha iyi. Benim karakterim neredemiş? İşte bu karakterim. Bu. Dostum teşekkürler. Ağzına sıçayım senin. Şimdi arkadaşlar işte benim karakterim bu. İşte. İşte. Sonra örümcek olduğumda hemen geliyorum. Görüşürüz.